3 Şubat tarihinde ocak ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Görünen o ki son 20 yılın en yüksek enflasyon değerleri ile karşılaşacağız. Bakınız dün TÜRK-İŞ ocak ayı açlık ve yoksulluk sınırlarını tanımladı. Buna göre açlık sınırı bir ay önce yani Aralık 2021'de 4003 4013 Türk Lirası iken dün açıklanan rakamla 4249 Türk Lirasına çıktı. Yani neredeyse açlık sınırı asgari ücretle eşitlendi. Sanıyorum Şubat ayında açlık sınırı asgari ücrete tepeden bakmaya başlayacak. Yoksulluk sınırı Aralık ayında 13.072 Türk Lirası iken dün itibariyle 13.843 Türk Lirasına çıktı. Düşünün bu ülkede geliri 13.000 Türk Lirasının altında olan herkes yoksul. Bir anlamda Türkiye'de artık orta sınıfın ortadan kalktığını, herkesin yoksul grup, alt yoksul ve az yoksul grup olmak üzere tek bir başlık altında toplandığını söylersek yanlış bir söylemde bulunmamış oluruz. Mevcut durum ortada. Bu ülkede yaşayan herkes barınma sorunu yaşıyor. Bu ülkede yaşayan insanlar gıdaya erişim sorunu yaşıyor. Bu ülkede yaşayan insanlar bu kış gününde, kara kış günlerinde ısınmaya dair sorun yaşıyorlar, aydınlanmaya dair sorun yaşıyorlar. Yani kara kışta hem soğuktayız, hem karanlıktayız, hem de aç olduğumuzu söylersek abartmamış oluruz.